İmanımızı kuvvetlendirip bakışımızı daha derinlere indirmek gibi bir vazifemiz var. Zayıf kullarız bizler. Zayıf davranıyoruz onun için. Bakışlarımız da çok zayıf oluyor. Onun için Allah'ın üzerimizdeki nimetlerinin farkına varamıyoruz çoğu zaman. Halbuki kaybedince fark ettiğin, kaybetmeden fark edemediğin o nimetleri biraz daha üstün görüşlü olabilsek eğer, her dem farkına varıp, her dem mutlu olup, her dem şükür içerisinde oluruz. Yani sapa sağlam dişlerinle güzel yemekleri yiyorsun ya, hani hiçbir ağrı ve sızı çekmiyorsun. Bunu bir nimet olduğunu gözden kaçırıyorsun, kaçırıyoruz. Ne zamana kadar? Dişin ağrıp da diş doktoruna gidene kadar. Dişin ağardığı vakitte bu sefer ne oluyor? Diş, sağlam diş nimetinin kıymetini o zaman farkına varıyorsun yani. Ama halbuki biraz daha imanımızı yükseğe taşısak, üzerimizde olan nimetleri saymaya takatimiz yok. Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor, Estaizu billah, bismillah. وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Allah'ın nimetlerini saymayı murad etseniz sayamazsınız. O kadar çok. Düşün yani sağlam dişin, onun üstüne sıhhatin, rahatça alabildiğin nefesin. Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri anlatıyor da bu sohbeti yaptığında tabi sene 70 mi 80 mi o senelerde yani. Birisi geldi bana diyor 65 kere burnundan ameliyat olmuş adam. Ve hala eskisi kadar rahat nefes alamıyormuş diyor. Düşün. Yani biz aldığımız rahat nefesin şükründen de gafiliz. Her şeyden gafiliz yani. Ama biraz böyle yüksek noktalara kalbimizi ve imanımızı taşıyabilsek bunların hep farkında olacağız. Yani biz 24 saatimizde ne nimetlere nail oluyoruz Allah katından. Subhanahu ve Teala. Onun için devamlı şükür halinde olmamız lazım. Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem bu eksikliği görmüş ümmetinde. Onun için kuşluk vaktinde duha namazı kılın ki o namazı kılan insan şakirlerden yazılır. Bütün her şeye şükretmiş olursun yani. Vücudundaki nimetlere. Öz olarak şükretmiş olursun ama genel olarak bunları tefekkür etmek lazım. Eğer İmam-ı Gazali Üstadımızın buyurduğu üzere eğer bunları şükredecek noktaya gelemiyorsan onları kaybedenleri git seyret. Normalde bu tefekküre kendini getiremiyorsan Kaybedenleri git seyret. Yani dünya halden hale demişler. Derdim büyüktür diye ağlayan ve sızlayan insanların aslında Allah'ın hakiki nimetlerine tam bakmadığı ortadadır. Yoksa hakikaten baksak yani yemeğin yediğin zaman tadını alabilmen, hani ağrın sızın olmadan yolda yürüyebilmen, bunların hepsi Allah'ın nimetidir. Ağzından gireni rahat bir şekilde hazmedip onu dışarıya atabilmen, bunların hepsi nimettir yani. Nimetlerin bir sınırı yok, bir sayısı yok. Eğer kul mutlu olmak istiyorsa Allah'ın verdiği nimetleri tefekkür edip hep şükür halinde olması lazım. Rabbim bana ne yapıyor ki? Hani Timurtaş Hoca rahmetliye sormuş bir tanesi, bir polis memuru herhalde gelip sormuş. Demiş ki yahu işte falanca çocuk çok zengin demiş yani. Arabası var son model. O tabii Allah'a kulluk yapacak demiş yani. Allah bana ne verdi ki ben onun yaptığı kulluğu yapacağım? Onun son model arabası var altında, babası zengin. Bankada dolu hesabı var. Keyfi de geziyor, tozuyor, tatil yapıyor. Her yere gidiyor. Bana ne verdi ki ben onun gibi gidip? O tabii demiş namaz kılacak. O tabii oruç tutacak. O tabii şükredecek. O da rahmet demiş ki o çocuğun bütün malını sana getirseler deseler ki şu gözünü ver bana. <laughs> Bunları sana vereceğim. Verir misin? Allah sana nimet vermemiş. Nasıl nimet vermemiş? Ona verdiği ayrı nimetleri sana vermemiş olabilir. Ama sana da nimetleri var Rabbimizin Subhanahu ve Teala. İbn-i Ata İskender Hazretleri söylüyor. Rubbama a'take femana'ake ve rubbama mana'ake fe'atake. Rabbimiz Subhanahu ve Teala nice vakit diyor men ediyormuş gibi, vermiyormuş gibi gösterip nimetini sunar. Çoğu zaman da veriyormuş gibi gösterip vermez. Ve vermediği vakit sonra verir diyoruz ya hani nimet olarak. Bir kul kendine Allah Subhanahu ve Teala bir nimeti vermediği vakitte o nimeti neden vermediğinin hikmetini anladığı zaman işte nimete ermiştir diyor. Bak, görüyor musun? O idrak, o anlayış o nimetten daha büyük bir nimet çünkü. Niye vermedi ya da vermemesindeki benim hayrıma olan nokta şurasıdır diye idrak ettiği zaman nimete ermiştir. Bu da tabi Allah'a yakınlıkla oluyor Subhanahu ve Teala. İstiyorsun, istiyorsun bir şeyi, sonra diyorsun ki iyi ki vermemiş. Bak verseydi şöyle olacaktı diyorsun. Bu idrak çok güzel bir şeydir yani. Hatta ve hatta başına gelen bir musibette bile, musibet geliyor diyorsun ki ya elhamdülillah. Bir de şurada yapsaydık şu kazayı. Burada yaptık Allah'a şükür. Diyor yani mesela.